Danıştay son aldığı kararla bizi iki bin altı yılındaki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne müracaat ettiğimiz konuma döndürdü. Haksız yere haklarımızı elimizden aldı. Ben adalet ve hakkımı istiyorum. Hak yerini bulsun istiyorum. Eşimin başörtüsü sebebiyle yaşadığım sıkıntı ulusal basında günlerce yer aldı. Hürriyet'te mesela eşi türbanlı öğretmen yurt dışında çalışamaz, eşi tesettüre uygun, insan haklarına vurgun, başörtülü eş de yasak, eşi türbanlı diye görev yapamıyor, eşin başörtülü yurt dışına çıkamazsın, eşi türbanlı öğretmen yurt dışında çalışamaz, eşi türbanlı öğretmen de veto yedi, MİT raporuyla atanamadı, MİT raporu delil olmaz, yasak sınırları da aştı şeklinde ulusal basında günlerce yer aldı, haksızlığım ifade edildi, dile getirildi. Eğer mahkeme işbu sözleşme ve protokollerin ihlal edildiğine karar verirse ve ilgili yüksek sözleşmeci tarafın iç hukuku bu ihlalin sonuçlarını ancak kısmen ortadan kaldırabiliyorsa mahkeme gerektiği takdirde zarar gören taraf lehine adil bir tazmin verilmesine hükmeder. bin dokuz yüz doksan dokuz yirmi sekiz Şubat sürecinde yurt dışında öğretmenlik yapabilmek için girdiğim sınavda Türkiye ikincisi oldum. Türkiye ikincisi olmama ve bütün şartları taşımama rağmen eşimin başörtülü olması hasebiyle gönderilmedim. Bir haksızlığa ve zulme uğradım. Yaşadığımız bu e, olayın haksızlık olduğunu, adaletsizlik olduğu bütün basın yayın organlarında ifade edildi. Yazıldı, aylarca gündemde kaldı. E, aklı başında hukuk bilen herkes de benim haklılığım konusunda beyanatlar, demeçler ve açıklamalar verdi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de davayı kazandık. Danıştay'ın kararını iptal etti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. iki bin yirmi yılında bakanlık davayı yeniden temyize gönderince Danıştay lehime verilen kararın birini kabul ederken diğerini iptal etti ve yeniden başa döndük. Bu adalet duygumuzu sarstı. Yeniden itiraz ettik. Adaletin yerini bulması adına bu kararı veren insanların, yargıçların, hakimlerin kararı yeniden insaflıca değerlendirilmesi bizim en haklı talebimizdir. Bu konuda gerekenin yapılacağına inanıyorum ve bu mücadeleyi sonuna kadar da götüreceğim. Danıştay'ın verdiği karar, Eskişehir İdare Mahkemesi'nin verdiği kararın bir kısmını kabul ediyor. Bin liralık manevi tazminat bölümünü kabul ederken görev yapmış gibi sayılarak alacağı hakların ödenmesi bölümünü, esas almamız gereken bölümü iptal ediyor. Ben haklı isem neden manevi tazminatı kabul ettiler? Haksızsam Yani haklıysam neden haklarımı vermediler, haksızsam niye bir bölümünü kabul ettiler? Bu açık bir çelişki, yani Danıştay açısından da çok büyük bir eksiklik ve çelişki. Eğer ben davayı kaybetmişsem, ortada bir haksızlık varsa bana hiçbir hak vermemeleri gerekirdi. Manevi tazminat da vermemeleri gerekirdi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararının üstüne karar Danıştay veremez diye biliyordum. Meğer ver-, veriliyormuş, bunu gördüm ve hayal kırıklığı yaşadım. Manevi tazminatı ödüyor. Eğer ben haksızsam bana manevi tazminat da ödenmesin. Haklıysam hem manevi tazminatımı hem de maddi tazminatımı alayım. Bin lira gibi komik bir rakamı öderken e, ben bu davaya otuz kırk bin liraya yakın para harcadım. Yani hukuki süreçleri takip edebilmek için bir devlet memuru olarak olağanüstü zor süreçlerden geçtim. Ee, kararların tercümesi bile bir dünya para tutarken bana verilen bin lirayla eğer ben haklıysam bin lira benim verdiğim mücadelenin ve uğradığım zulmün, haksızlığın karşılığı asla olamaz. Alacağım esasen maddi tazminat da yaşadığım bu psikolojik baskıyı asla ortadan kaldırmayacak, ancak adalet yerini buldu diyeceğim. Adaletin yerini bulmasını istiyorum. Ee, on üç Şubat'ta bize tebliğ edilen Danıştay kararına on beş günlük süre içerisinde itiraz ettik. Ee, eğer on beş günlük süre içerisinde ettiğimiz itiraza olumsuz cevap alamaz, olumlu cevap alamaz isek Anayasa Mahkemesi'nde, eğer Anayasa Mahkemesi'nde alamazsak belki yine ömrümüz yeter mi bilmiyorum. Bir yirmi yıl daha mücadele vermek üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde galiba yeniden gideceğiz gibi gözüküyor. Ama temennim gitmememiz, kendi ülkemizin adaletine güvenerek bu ülke içerisinde adaleti bulmamıza yargıçların yardımcı olmaları arzumuzdur. Yaşadığım haksızlığı bütün ulusal basın dile getirdi. Devlet büyüklerimiz haklılığımı televizyon kanallarında defalarca ifade ettiler. Vazgeçmiş değilim. Bu hakkı inşallah alacağımı ümit ediyorum. Tazminatın görevle ilgili bölümünü iptal etti. Sadece bin liralık kısmını onayladı, manevi tazminatı. Eğer ben haklı isem niye manevi tazminatı verdi? Ee, ve ücretle maaşla ilgili bölümü iptal etti. Ee, bu çelişkinin ortadan giderilmesini istiyorum.